Türk atçılığının bayramı olarak lanse edilen Gazi Koşusu bu yıl doksan dokuzuncu kez düzenleniyor. iki bin dört yüz metre çim pistte koşulacak olan yarışta üç yaşlı safkan İngiliz tayları yarışçılığımızın en prestijli kupasını kazanabilmek adına piste çıkacak. Gazi Koşusu ilk olarak bin dokuz yüz yirmi yedi yılında düzenlenmiş ve o yarışı iki ellilik derecesiyle Neriman kazanmıştı. Gazi'deki en hızlı derece ise iki yirmi altı yirmi iki ile Bold Pilot'a ait. Atlar kadar jokeylerin de öne çıktığı yarışta kupayı en çok kazanan jokey dokuz kez ile Mümin Çılgın oldu. Bir diğer rekortmen ise Ahmet Çelik. Ahmet Çelik iki bin on beş iki bin yirmi bir yılları arasında üst üste yedi kez Gazi koşusunu kazanarak bu alanda rekor kırdı. doksan dokuzuncu Gazi koşusuna yirmi ikisi asil, dördü yedek olmak üzere toplam yirmi altı safkanın kaydı yapılırken bunlardan yirmi üçü erkek, üçü de dişi taylardan oluştu. Son yılların en zor ve favorisi olmayan yarışlarından biri olarak gösterilen koşuda öne çıkan isimler ise şöyle. Database, geçtiğimiz yılın Gazi galibi jokey Akın Sözen ile birlikte piste çıkacak, formda ve iddialı. Special Man, Ankara'da kazandığı koşuda çok iyi göründü. Zamburaga, koştuğu her yarışta derece yapan safkan fırsat bulursa sürpriz isim olabilir. Magic Weapon, son yarışlarda gösterdiği performansla sürprize imza atabilecek en ciddi isimlerden biri. Hope Breeze, istikrarlı koşularıyla büyük bir potansiyel taşıyor. Lost King, uzun mesafe yeteneğiyle dikkat çeken, tehlikeli ve sürprize açık bir aday. Ve son olarak Tombi, koştuğu son altı yarışı da kazandı ve Gazi'ye özel olarak hazırlandı. Aylarca süren hazırlıkların, geceleri sabaha bağlayan umutların, terle yazılan hayallerin sonuna gelindi. Bakalım kim adını tarihe yazdıracak?